İşte kan grubu uyumluluğu şeması. A B O ve R H sistemine göre kimin kimden kan alabileceği ve kime kan verebileceği. Kan grubu uyum tablosu. Kan grubu. Kan alabileceği gruplar. Kan verebileceği gruplar. sıfır R H eksi. sıfır R H eksi. Tüm gruplara evrensel verici. sıfır R H artı. sıfır R H eksi, sıfır R H artı, sıfır R H artı, A R H artı, B R H artı, A B R H artı. A R H eksi, sıfır R H eksi, A R H eksi, A R H eksi, A R H artı, A B R H eksi, A B R H artı. A R H artı, sıfır R H eksi, sıfır R H artı, A R H eksi, A R H artı, A R H artı, A B R H artı, B R H eksi, sıfır R H eksi, B R H eksi, B R H eksi, B R H artı, A B R H eksi, A B R H artı, B R H artı, sıfır R H eksi, sıfır R H artı, B R H eksi, B R H artı, B R H artı, A B R H artı, A B R H eksi, sıfır R H eksi, A R H eksi, B R H eksi, A B R H eksi, A B R H eksi, A B R H artı, A B R H artı, tüm gruplar, evrensel alıcı, A B R H artı. Önemli notlar. sıfır R H eksi kan grubu herkese kan verebilir ama sadece kendi grubundan alabilir. A B R H artı kan grubu herkesten kan alabilir ama sadece A B R H artı grubuna kan verebilir. R H faktörü pozitif olanların negatif kan alabileceğini ama negatiflerin pozitif kan alamayacağını belirtir.